Merhaba, Edirne'deyiz. Tunca Nehri ve üstündeki Tunca Köprüsü, diğer bir adıyla Ekmekçizade Ahmet Paşa Köprüsü. Öncelikle bu video bir üç yüz altmış videodur. Telefonunuzu sağa sola yukarı aşağı oynatarak ya da parmağınızla görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak ya da bilgisayardan izliyorsanız mouse'la görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak her yönü, her tarafı görebilirsiniz bu videoda. Ve böylelikle benimle sanki yanımda yürüyormuş gibi, mekandaymış gibi izleyebilirsiniz. Bu köprü bin altı yüz sekiz bin altı yüz on beş yılları arasında inşası yapılmış. on bir ayak üstüne kurulu. on bir ayak üzerinde, on ayak üzerinde affedersin, on ayak üzerinde on bir kemerle inşa edilmiş bu köprü. iki bin sekiz yılında da o yıla yakın bir su baskınıyla köprü yıkılmış, yarısı yıkılmış. Şu ortadaki köşkü yıkılmış. iki bin sekiz yılında da tekrar yaptırılmış aslına, orijinaline uyularak. Hani köprünün orijinal tarihi dört yüz senenin üzerinde. Büyük bir nehir üzerinde güzel bir köprü. İki ayağının tarafına da günümüzde oturma yerleri yapılmış. Böylelikle insanlar bu tarihi köprünün oralardan hem fotoğrafını çekip hem orada oturabiliyorlar. Hmm, bakın ördekler. Bundan biraz ileride de Meriç Nehri var. Yine Meriç Nehri'nin üzerinde de Meriç Köprüsü mevcut.
Şimdi buradan da sizi oraya kadar yormayacağım. Ben görüntü olarak direkt oraya birazdan atlayacağım. Size bir de köprünün bu tarafını alayım. Günümüzde, daha önce de bahsettiğim gibi videolarda günümüzde teknoloji var. Ama bilim, sanat her zaman mevcuttu. Ama böyle büyük bir nehir üzerine böyle bir köprü yapabilmek belli bir bilgi ve beceri istiyor. O da yapılabilmiş. Tabii o zaman da o zamanın teknolojik şartlarını kullanarak gerçekleştirmişlerdir. Şuraya hızlıca geçelim biz. Evet, burada da oturma yerleri yapılmış yine. Tabii köprü yapıldığı zaman böyle müthiş sağlı sollu bir trafik yoktu muhtemelen. Zaten arabalar yoktu. Atlar, at arabaları, yaya insanlar. Ama ona rağmen yine büyük geniş bir köprü yapmışlar. Hayır, ben yeni vereyim. Burada at arabalarıyla da tur yaptırıyorlar anladığım kadarıyla. Diğer köprünün başında görüşmek üzere. Hadi oraya gidelim. Evet, Meriç Köprüsü'nün oraya geçtik şimdi. Normalde e, Ekmekçizade Ahmet Paşa Köprüsü, yani Tuna Köprüsü öbür tarafta kalıyordu. Ama araca biz burada yer bulduğumuz için direkt bu tarafına geldim ve bu tarafından oraya doğru ilerleyeceğim. Yani şimdi sizinle birlikte bu köprü daha büyük, büyük bir köprü. Bu köprüyü hemen gezelim. Bununla ilgili biraz daha geniş bir bilgi var elimizde. O bilgileri de size okuyacağım. Edirne Valiliğin web sayfasında mevcut bilgiler. Bu köprünün yerinde daha önce ilk olarak ahşap bir köprü varmış. Bu biliniyormuş.
Bir de pazarda gelmezsem sıkıntı yapıyor. Hepsi
Sultan ikinci. Mahmut Edirne'yi ziyareti sırasında ahşap köprünün kagir olarak yeniden inşasına karar verilmiş. Kagir dediği yani şu anki gibi taş bir köprü yapılmasını istemiş.
bin sekiz yüz otuz üç Hicri bin iki yüz kırk dokuz yılında inşasına başlanan köprü mali nedenler yüzünden ve sultanın ölümüyle bile birlikte yarım kalmış.
Ha, evet evet aynen.
Bugünkü köprü oğlu Sultan Abdülmecit tarafından bin sekiz yüz kırk iki kırk yedi yılları arasında inşa edilmiş olup mimarı da belli değilmiş. İkinci Mahmut dönemine ait olan Pertev Paşa tarafından yazılan bir tamir kitabesi mevcutmuş. İkincisi ise ziyaret tarafından. Hmm, bir tane daha kitabesi varmış. O da Sultan Abdülmecit döneminde yeniden inşa edilmiş. Bu kitabeyi de Yunanlıların Edirne işgali sırasında yok ettikleri biliniyormuş. Günümüzde ise bu kitabenin yerinde Hattat Mustafa Uğur tarafından aslına uygun olarak yazılan bin dokuz yüz altmış altı yılında alt bir başka kitabe yer mevcutmuş. Köprünün uzunluğu iki yüz altmış bir metre, yedi metrede genişliği mevcut. Burada mermer bir hop şöyle mermer bir kesim mevcut. Araç trafiği bu bölgede çok yoğunmuş. Yine bu köprünün de uç noktalarına insanın rahat fotoğraf çekebilmesi için bir alan koymuşlar. Gerçekten o noktalardan baktığınızda köprü muhteşem duruyor. Öbürü kadar eski olmasa da öbürü dört yüz yıllık bir köprüydü. Bu köprü iki yüz yılı yok tam olarak. iki yüz yıla yakın bir ömrü var. Ama nehir olarak Meriç Tuna'dan daha büyük sanırım. En azından bu noktada çok daha geniş. Şimdi karşı tarafa geçip oradan da dönüş yapıp videoyu sonlandıracağım.
İnsanlar köprünün baş taraflarında, özellikle öbür başında duruyorlar ve fotoğraf çekiliyorlar. Bu tarihi yapıyı kendilerini bu tarihi yapıyla birlikte paylaşıyorlar. Benim şahsi fikrim bu eski yapılar bir, bir lezzeti oluyor, bir tadı oluyor bu yapıların. Sanki bir ruhu oluyor gibi. Bana en azından böyle bir hissiyat oluşturuyor. Yeni yaptığımız eserlerde bu inceliğine, sanat kısmına hiçbir şekilde önem vermiyoruz. Direkt dümdüz bir tane dört köşe bir şey yapıyoruz. Direkt geçiyoruz, gidiyoruz. Yani şuna bakın, orta yerine orta yerine bir ah, yapı yapılmış. Orta yerine bir yapı yapılmış. Bilgilendirici bir metin oraya koyulmuş. İç kısmında yukarıya baktığınızda orada işlemeler var, şekiller, resimler var. Şunların sütun başlarını bile oymalı işlemeli yapmışlar. Ama işte zamane gençliğimiz gelmiş buraya. İsimler misimler bir şeyler karalamışlar. Onu da söyleyelim yani. Kimsenin ismi öyle oraya buraya yazacak kadar ucuz olmamalı. Tekrar bu taraftan başladığımız noktaya dönelim. Ve iki tane tarihi köprünün olduğu bu videoyu başladığımız noktada bitirelim.
Hiç de bile.
Su bayağı sığ herhalde bu dönemde. Yağmurlar pek yağmadı çünkü. Kuşlar rahat rahat orada durabilmişler. Balık bile tutan var köprüde.
Az önce dediğim gibi tarihi iki tane köprü çektik. Burada insanlar hatta bir tane belediye aitmiş. Edirne Belediyesi'ne ait protokol evi, eviymiş orası. O da güzelmiş. Ama vatandaş da girebiliyor galiba.
Ama olur mu olur değil mi?
Videonun sonuna geldik. Bir başka mekan ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.